Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir videoyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bilmiş olduğunuz üzere bu hafta oyuna e, Brawl Stars Championship Espor mücadelesi geldi. Ve biz bunu bugün beraber yapıp takım arkadaşlarımla kazandım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda da Espor mücadele zaferi açıldı. Aşama atladın, tebrikler diyor. Ve şöyle çıkışımıza basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass yerinin üstünde Espor yeri açılıyor. Hemen gelen kutusuna bakalım. Çevrim içi eleme e, turu açıldı diyor. Ve hemen şöyle S S'imizi alalım. Evet. Vay canına diyor. Mücadelesini başarıyla tamamladın. Harika diyor. Teşekkür ediyorum. Espor tuşumuz da şu anda gelmiş oldu. Ee, bu arada şimdi hemen size aldığımız kompları da göstereceğim. Siz de eğer oynamadıysanız o komplarla rahatlıkla kazanabilirsiniz. Yani o karakterleri alıp ilk başta bir Espor tuşuna basalım. Gerçekten çok merak ediyorum. Brawl Pass yerinin üstünde şurada Espor tuşu gerçekten aşırı güzel gözüküyor. Evet, e-spor'a bastım, şu anda yükleniyor. Bakalım e, değişme var mı? Bir değişiklik var mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi aile kelimelere katılma hakkı kazandın diyor. Brawl Stars iki bin yirmi iki şampiyonası. E, bunlara katılacağız arkadaşlar. <coughs> Kaydol deyince buradan doğum tarihinizi filan yapıp kaydolabiliyorsunuz ve grubunuzu açıyorsunuz. dört kişilik. E, sizler de yani katılabilirsiniz. E, gerçekten kazanmamız güzel oldu. Böyle gözüküyor yani genel olarak. Burada Espor takımları ve şeyleri. Gerçekten acayip güzel oldu. Ee, bu arada benle oynayan e, S P Kaldo, Ayem ve Ömer'e teşekkür ediyorum. Gerçekten ikisi de çok güzel oynadı. Ee, bu arada iki yenilgiyle yaptık. İki yenilginin sebebi birinde arkadaşlar Ömer'in interneti gitti. İki kişi oynadık ve o yüzden kaybettik. Birinde de tamamen hatadan kaybettik. Ama yani genellikle kolaydı. Sizler de şu kompları alarak kazanabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde <laughs> göstermek istiyorum. Ee, biraz hızlı konuştum, kusura bakmayın. Bu videoya like atarsanız ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Like ve yorumunuzu alırım. Bu kadar emek verdik. Ee, ilk map arkadaşlar ödül avı Kayan Yıldız haritası ve biz bu map'te arkadaşlar Eve, Piper ve Byron'ı aldık. Sizler de alarak rahatlıkla yenebilirsiniz. Zaten ilk harita kolay oluyor. Eve, Piper, Byron üçlüsüyle kolayca geçebilirsiniz. Ondan sonraki haritamızda ise e, Emz, Sandy ve Mortis oynadık. Mortis oyuncumuz kendine güvendiğini söyledi. Eğer sizin iyi bir Mortis oyuncunuz yoksa e, Mortis yerine Bibi alabilirsiniz.
Ee, biz de savaş topunu Mortis, Emz ve Sandy üçlüsüyle kolay bir şekilde geçtik. Ondan sonra Knockout Alevli Anka Kuşu haritası geldi. Ee, bu haritada da e, Eve, Brock ve Piper alarak kolayca yendik. Sizlerin de Eve ve Brock'u kesinlikle almanızı tercih ederim. Ee, Piper da gerçekten çalı olduğu için o yıldız gücüyle gayet güzel gidiyor. Knockout da bu şekildeydi. Ondan sonra elmas kapmaca haritasında ise gerçekten çok dikkatli oynamanız gerekiyor. Tara'nın görme aksesuarını alması gerekiyor. Tara'nın sağ midde, Emz'in sol midde ve Sandy'nin de orta midde elmasları toplaması gerekiyor. Ee, elmas kapmacada böyle de elmas kapmacada bir maçta yenildik. O da e, dediğim gibi Ömer A F K kaldı. Bir de son anda Tara bizi, yine de biz iki kişiyle kazanıyorduk. Tara bizi ultiyle çekti. Son saniyelerde onlar aldı elmasları o kadar topladığımız ve kazandılar. Ama dediğim gibi dikkatli oynadığınız sürece Emz, Sandy ve Tara combo ile genellikle kazanabilirsiniz. Son haritamız sıcak bölgede ise arkadaşlar Ateşten Halka haritasıydı. Ve bu haritada da sizlere Eve, Gale ve Sandy kombunu öneriyorum. Özellikle Gale'ınız iyi oynamalı. Eve, Gale, Sandy gerçekten çok önemli. İyi Rico oyuncunuz varsa Rico da alabilirsiniz. Rico gerçekten o karşı takımın çalısına girdiği anda yaşatmıyor bir daha. Eve, Gale, Sandy ve Rico'yu kesinlikle öneriyorum ama Eve ve Rico ve Gale kesinlikle olmalı. Rico oyuncunuz yoksa da Sandy alabilirsiniz. Ee, Bunu kaybetmemizin sebebi de gerçekten arkadaşlar bayağı iyi oynadılar. Onlar şöyle kırk iki bin kupalarmış zaten. Güzel oynadılar. O yüzden kaybettik. Bu arada tekrardan Ömer'e e, teşekkür ediyorum ve S P kaldı I M'e. Gerçekten ikisi de çok güzel oynadı. E, maç tekrardan göstermek <laughs> istemiyorum çünkü videoyu uzun yapmaya gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi bu şekildeydi. Videoya like atıp kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Klanıma da, klanıma da gelebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.